EGO Genel Müdürlüğü Araç Bakım Onarım Dairesi Başkanlığı iki kalem akü alım ihalemizi başlatıyorum. İhale kayıt numaramız iki bin yirmi bir Taksim yetmiş yedi bin yedi yüz on beş. İhalemiz elektronik eksiltme usulüyle olacağı için isteklilerin e, sayfasını görüntüleyelim. E, dört istekli var. Birinci istekli Yalçın Akü Elektrik İnşaat Otomotiv. İkinci istekli Abdülkadir Özcan Otomotiv Lastik ve Sanayi Ticaret A Ş. Üçüncü istekli Esan Akümülatör ve Malzeme Sanayi Ticaret A Ş. Dördüncü istekli Kamersan Otomotiv İthalat ve İhracat Sanayi Ticaret Limited A Ş. E, EKAP'ın bize vermiş olduğu bu konuda bir eksiltme uyarısı var. Eksiltme usulüyle yapılan ihale için. İhalede ihalenin bazı kısımlarının elektronik eksiltme yapılacak olup fiyat veya fiyatla birlikte fiyat dışı unsurlar üzerinden elektronik eksiltme yapılması öngörülen ihalede isteklilerin teklif fiyatlarını ve eksiltmeye konu fiyat dışı unsurların değerlendirilen değerlerin yaklaşık maliyetle birlikte elektronik eksiltme tamamlandıktan sonra açıklanması gerektiğinden bu aşamadan önce isteklerin ve hazır bulunanların bu bilgileri öğrenmeleri mevzuata uygun olmayacaktır. Bu nedenle teklif değerlendirme ekranlarını isteklilerin ve hazır bulunanların görebileceği bir şekilde kullanmamanız gerekmektedir. İsteklerin görmelerinin uygun olacağı bilgileri istekli durum izleme ekranından görülebilecektir denilmiş. E, isteklilerin tekliflerini komisyon olarak değerlendirip e, isteklerin teklifinde e, yeterli Kriter ve değerlendirme ya da teklifleri uygun olanlara EKAP üzerinden e, tebligatta bulunarak en az iki üç günü içerisinde olacak. E, elektronik eksiltme yoluyla e, davet mektubu gönderilecektir.
Elektronik eksiltme davet mektubu göndereceğiz.
Ve bu şekilde süreç tamamlanacaktır. İhalemizin birinci oturumunu e, tamamladığımız için komisyon olarak e, kapatıyorum. Teşekkürler.